Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinin otuz birinci bölüm özet ve karelerini getirdim. Cihan'ın Boran'ın yaşadığını öğrenmesi onun hayatında büyük bir kırılma yaşatır. Boran'ın yaşıyor olması beraberinde getirdiği sırlar Cihan'ı büyük bir çıkmaza sürükler. Kardeşini İstanbul'da bırakmayı istemeyen Cihan onu gizlice Mardin'e getirmeye kararını al, al, aldırır. Cihan'ın verdiği bu karar tehlikeleri de beraberinde getirir. Kimseye söylemeden attığı bu adım düşündüğünden daha karmaşık hal alır. İçinde büyüttüğü suçluluk duygusu Alya ile arasında görünmez bir duvar oluşmasına neden olur. Alya bu durumu sorgulamaya başladıkça e, altta yatan nedeni anlamakta zorlanır. Hissettiklerini Cihan'la paylaştıklarında duyduğu cevap onun için yeterli olmayacaktır.